Adnan Bey, Şeyh Ahmet Yasin hocamızın dergahının kedisinin küçüklük hali vardı, resmi gösterebilir miyiz?
Göreyim.
İsmi Şazüment.
Şazüment.
Evet. <laughs>
Ya bu ne şekerlik böyle. Şeyhimiz yanında olunca işte böyle mutlu oluyor. Kedi de olsa öyle mutlu oluyor.
Maşallah.
Şeyh Ahmet Yasin hocamız çok değerli bir insan. Çok efendi. Enaniyeti yok, kibri yok, haseti yok, kıskançlığı yok. Kendini Allah'a teslim etmiş gerçek bir mürşit. Hem seyit hem şeriftir. İmam Buhari'nin soyundan gelir. Asildir, soyludur, nezihtir, içlidir, güvenilirdir. Allah'a aşıktır, nezihtir, naiftir. Mükemmel bir insandır. Aman gençler etrafında pervane olsun. Şeyhimize çok titiz davransınlar, çok sevsinler. Saygıda, edepte, adapta hiç kimse kusur etmesin. Kalp ehlidir. Altın silsilenin devamı. Oradan Şeyh Nazım Hocamız, Şeyh Nazım Hocamızın, Şeyh Nazım Hocamızın şeyhine, ondan ona, ondan ona, ondan ona. Gidiyor, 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 gidiyor. Hazreti Ebu Bekir'e kadar dayanıyor. Hazreti Ebu Bekir'den Peygamberimize. Sallallahu aleyhi ve sellem. Altın silsile. Dünyanın en büyük tarikatıdır Nakşibendi tarikatı. Gelmiş geçmiş en büyük tarikat. Dolayısıyla ahir zamanda çok mühim görev icra ediyorlar. Tabii ki tarikatlar şu an Mehdiyete bağlandığı için, Mehdi'ye bağlandığı için gerçek anlamında tarikat yönünü de iman eğitimi yönünde faaliyet gösteriyor şu an. Yani ilmi bir faaliyete dönüşmüştür. Yoksa bütün şeyh efendiler ittifakla Mehdi çıktı, tarikatlar kalktı diyorlar. Menzil Şeyhi Muhammed Raşid Erol ne diyor? Bizim görevimiz bitti diyor. Artık görev Mehdi'de diyor. Mahmut hocamızın hocası, değerli büyüğümüz ne diyor? Tarikat devri bitti diyor. Mahmut hocamıza icazet vermedi. Niye? Çünkü görev Mehdi'de de onun için. Şeyh Nazım hocam da aynı şeyi söylüyordu. Artık görev Mehdi'de diyordu. Hepsi ittifakla aynı şeyi söylüyor.